Oo. Yoksa bitti artık. Bu arada niye kanlı yiyorum diye sorarsanız yumruk savaşı yaptım da elim hissettim. Şu evime gidiyorum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben de bugün sizlerle birlikte yine tabii ki de kimin hayatına devam ediyoruz. Hakan'ın hayatına devam ediyoruz. Bilmeyenler önceki bölümleri izleyebilir. Kanalımız herkese açık. Arabayı şuraya bırakmıştım değil mi? Aynen. Neyse, şimdi videomuza geçelim. Oh. Oh. Tamam. Oldu galiba. Neyse, bu araba benim de.
Anymore. But the music never gets.
Lan bu ne? Kapalı lan. Lan lan lan, ne yapıyorum lan? Araba sürmeyi var olmuş lan oyunda. Oha, kaza yaptılar lan. Oha, bu da mavi yanmış ha, boyanmış. Benimki o da senin. Lan. Az kalsın kaza yapacak. Çekil lan, çekil. Lan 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 lan. Normalde lan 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 lan. Biraz, biraz. Oha. Geldim galiba. Lan lan. Geliyorum, az kaldı. Az mı kaldı? Nereye gidiyorum lan? Lan. Aa. Aa, olamaz. Olamaz. Ne yaptım ben? Olamaz.
Şimdi dedem beni öldürecek. Yani amcam. Ama onu tamir edebilirim. Şöyle tamir ettim onu. Lan durun lan durun. Ne yapıyorsunuz lan? Lan dur ya. Lan dur oğlum dur dur. Uğraşlar topluyor ya. Neyse şunu oradan gidelim. Burası mıydı? Aynen burası. Lan lan. Aa! Hey, beyefendi iyi misiniz? Beyefendi. Beyefendi. Beyefendi iyi misiniz? Hemen ambulans çağırmayın. Sen hemen. Aa, başım, an, başım, ah, başım, ah, başım ağrıyor. Ben keşke kaza yapmasaydım. Oh. PlayStation'dan oynuyorum. Çekin lan yolu. Aa! Tamam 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 tamam. İyi misin beyefendi? İyiyim iyiyim. Bir şey olmadı. Gördüm seni amca. Başlar mı tutuyorsun? Lan! Aa! Lan ben gördüm. Arabayı diğer tarafa çekmem lazım. O yüzden arabayla gideceğim. Amcam zaten. Amca. Hey! Hakan ne yapıyorsun oğlum? Oha! İyi misin? Amca amca! Lan amca! Amca iyi misin? Amca! Amca iyi misin? Amca iyi misin? İyi misin amca? Lan lan lan. İyiyim iyiyim. Tamam amca. Amca bir çek de geçeyim ha.
Lan bunlar salak galiba. Neyse, adamın günahını almayalım, sonuçta amca. Partide herkes konuşuyor. Salak ya. Salak, ne yapıyorsun lan? Git lan buradan. Gidin lan. Hadi muhasebeye geçmeyin.
Watch where you're walking.
Salak ya. Lan arabayı mahvetmiş. İyi ki de paramız var arkadaşlar. Paramız olmasa biz nasıl? Paramız olmasa aslında biz nasıl? Lan. Lan. Artık. Lan bir yapamadım ha. Ne oldu? Oldu. Lan. Aa! Aa!
Must have hurt.
Ulan. Olamaz. Şimdi amcam beni yedi. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Bugün gördüğünüz gibi Hakan kaza yaptı ama bir şey olmadı, merak etmeyin. Yani çocuk baş belası diyemeyeceğim. Ama araba maalesef kaza oldu. Bakalım amcası şimdi ne yapacak? Yoksa onu neyse, dördüncü bölümde göreceğiz bakalım. Bu gibi kalkıp seviyorum. Beni takip etmeyi unutmayın. Ve bay bay.